Sekiz sanırım burası. Aha. Abi merhabalar. Şöyle vereceğim.
Merhaba.
iki yüz yetmiş beş lira bir ödemem var abi.
Borcumuz ne kadar?
Eyvallah abi. yirmi beş.
Bozuk vermesen daha iyi olur ama.
Al abi bu yirmiyi. Al abi bu beşi.
Şunu da ver.
Şöyle afiyet olsun.
Bunu da ver.
Onu niye veriyorum abi?
yetmiş beş lira vermeyecek misin kardeşim?
Abi yirmi beş lira para üstün.
yetmiş beş lira kardeşim.
Abi yirmi beş lira şimdi üç yüz lira verdin bana bak burada. iki yüz yetmiş beş çıkart, yirmi beş kalmıyor mu?
Tamam. Hayır, yetmiş beş.
yetmiş beş mi kalıyor?
Evet.
Nasıl yetmiş beş kalıyor? Abi ben şu elliyi bir alabilir miyim? Bak şimdi hesaplayalım abi. Ben anlamadım yani sen. Şimdi üç yüzden abi eksi iki yüz yetmiş beş yaptım. Ne kalıyor abi? yirmi beş.
yetmiş beş.
Nasıl yetmiş beş abi, dalga mı geçiyorsun ya?
Versene kardeşim.
Ya al abi ya. Allah Allah.